Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ankara imsak vaktine, sahur vaktine iki bin yirmi bir yılı için bu videoda beraber bakacağız. İmsak vakti bildiğiniz gibi sahur vaktidir ve imsak vaktine kadar niyet edilip, e, yani yemek yenip niyet edilmesi gerekir. E, miladi tarihe göre on üç Nisan'dan on iki Mayıs'a kadarki tüm süreci takip edebilirsiniz. E, imsak vaktini öğrenmek istediğiniz günü gün için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. E, on üç Mayıs iki bin yirmi bir Perşembe günü ise Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Buradan bu video ile beraber hatırlatmış olalım. on iki Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba da Ramazan ayımızın son günü. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.